Minişler Uzay Macerası Part iki. Umarım olur. Aynen. Ee, yo, ah, ay, iyileştim. Yuppi. Ya ne oluyor ya? Bu kadar şey yapmana gerek yok tabii. Bu kadar da şey yapmana gerek yoktu. Aynen. Bizi bu kadar düşürecek bir şekilde ben de düştüm. Hmm. Ya tamam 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 anladık da niye bizi itiyorsun? Al işte kurtuldun, niye bizi itiyorsun? Ne bileyim, heyecandan ittim öylesine. Aslı bizi niye itiyorsun he? Arkadaşlar özür dilerim, heyecandan oldu bir yaş. Affettik tamam. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar düşürdüğünü özür dilerim. Anne. Anneciğim. Anneciğim. Anne. Anne ben ayakta duramıyorum. Ha durdum. Neyse hadi gelin evimize bir bakalım. Aynen. Tamam. Tamam. Bizi de bekleyin. Evimiz de mükemmel ya. Ben birazcık e, bilgisayara bakacağım. Aa, bilgisayar düşmüş. Evet. Güzel bir filmmiş bu. Neyse ben de oturma odasına gideyim yani. Salona gideyim, burada oturayım. Film izleyeyim. Ya gerçekten burası çok güzel bir yermiş. Niye? Çünkü burada e, çocuklarımızı koyacak yerler de var. Mükemmel. Neyse ben birazcık telefona bakacağım.
Ben uyuyacağım vallahi, hiç uğraşamam. Arkadaşlar benim yerim yıldızın olduğu yer. Siz de buralara geçeceksiniz. Görüşürüz. Hadi. Tamam. Benim yerim o zaman burası. O zaman herkes yerlerine geçsin. Ya Survivor da benim en sevdiğim film ya. Gerçekten. Orada ben Cemalcan olmak istiyorum ama ben bir kızım. O zaman Nisa olurum. Of ya, telefondan sıkıldım. En iyisi ben kendime bir bakım yapayım. Şöyle. Bu bilgisayar olmasaydı ben nasıl yaşardım ya? Resmen. Buğlem de güzel bir ev yapmış yani. Ne demez. Kankalar bir şey alıyor. Halam arıyor. Efendim halacığım. Kızım bugün size geleceğiz. Ee, tamam tamam halacığım. Kızlar halam ya gelecek. Nasıl? Ne oldu? Nasıl ya, ben bile buradan duyabildim. Basbayağı halamlar gelecek işte. Olamaz. Hayır. Oh, yine aynı şey olacak. Evet. Ben zaten bayılmıştım. Ben bayılmadım da. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Artık ben e, bu Galaxy, L P S Galaxy T V'nin ben kanal minişiyim. Benim adım Galaxy. <laughs> İyi çaktırma çaktırma. Tamam e, arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basın. E, bu videonun üçüncüsünü, part üçünü gelmesini istiyorsanız bu yorum altına yorum yazın. Yani bu yorum yorumlar açık bırakacağım. Oradan yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.